on yedinci ROFİFE Festival Yarışması'nda kurmaca, deneysel, belgesel ve animasyon türlerinde toplam dört kategoride üç yüz altmış altı film yarıştı. Yarışmaya hem yurt içinden hem de yurt dışından yoğun katılım sağlandı. Akademisyenlerden oluşan jüri tarafından ödüle layık görülen yarışmacılara ödülleri takdim edildi. Ödül törenine Ali Düşenkalkar, Fikret Kuşkan, Kerem Kupacı, Tamer Levent ve Yurdaer Okur gibi birbirinden değerli oyuncular da katıldı. Gaziantep Yesemek Rotary Kulübü Dönem Başkanı Emek Erdem şu şekilde konuştu.
Türkiye'nin her yerinden misafirlerimiz var. Üç günlük bir programla hem onlara Gaziantep'i tanıtıp yemeklerimizi, müzelerimizi, şehrimizi tanıtıp hem de bu Rotaryen etkinliğimizi sanatla buluşturuyoruz.
Organizasyonun Zeugma Müzesi'nde gerçekleşmesinin ayrı bir anlamı olduğunu belirten on yedinci ROFİFE Komite Başkanı Mustafa Güler şu şekilde konuştu.
Kurmaca, deneysel, belgesel ve animasyon kategorilerinin yer aldığı festivalimizde belgesel kategorisinin olması, aynı zamanda etkinliğin de Zeugma Mozaik Müzesi'nde gerçekleşmesi bizler için de çok anlamlı. Bu sene üç yüz altmış altı film yarıştı ve Türkiye'nin dışında tam yirmi üç farklı ülkeden de film başvuruları geldi. E, yurt dışından da gelen misafirlerimiz gerçekten Gazi-, hem Gaziantep'e hem de Zeugma Müzesi'ne hayran kaldılar.
Gaziantep'te olmaktan büyük mutluluk duyduğunu söyleyen Uluslararası Rotary iki bin dört yüz otuzuncu Bölge Federasyon Başkanı Kerem Muradi ve eşi Pınar Muradi şu şekilde konuştu.
Uluslararası Rotary iki bin dört yüz otuz bölge olarak yıllardır düzenlediğimiz Rotary Kısa Film Festivali'ni bu sene Antep'te bu muhteşem atmosferde gerçekleştiriyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığımızın, Sayın Valimizin ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın himayelerinde ve müzemizin ev sahipliğinde, e, bu organizasyonda bir kez daha sağlıklı Antep'te buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. yirmi altı ülkeden üç yüz altmış altının üzerinde kısa film festivalde yarıştı. Jürimiz en objektif değerlendirmeyle bugün ödül alan yönetmenlerimize ödüllerini takdim edeceğiz. Bir kez daha Antep'te olmaktan çok mutluyuz.
Teşekkür ediyorum. Siz neler söylemek istersiniz?
Antep her zaman için güzel, bizim için çok keyifli bir yer. ROFİFE Rotary Film Festivali'ni bir kere daha burada yapmaktan çok mutluyuz.
Ödül törenine ev sahipliği yapan Gaziantep Yesemek Rotary Dönem Başkanı Cuma Ali Yalçın şu şekilde konuştu.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. G R T Radyo Televizyon'a çok çok teşekkür ediyorum. Biz Gaziantep'i sadece yemesiyle içmesiyle değil de kültürüyle, sanatıyla ve tarihiyle dünyaya tanıtmak istiyoruz. Bu da en büyük amaçlarımızdan birisi. Gaziantep Yesemek Rotaract Dönem Başkanı olduğum için ve bu görevi üstlendiğim için çok teşekkür, çok mutluyum. Ee, sizler de aramızda gördüğüm için çok çok mutluyum. Ee, umarım bu gibi organizasyonlar sürekli kentimizde artar. Biz başlangıç yaptık. Devamında diğer kulüpler, diğer S T K'lar ve belediyelerden gelmesini temenni ediyoruz. Bizler sadece, e, baklava değil, yemek değil, kültür sanatımızla da ön plana çıkmayı istiyoruz. Çok teşekkürler.
Ünlü oyuncu Ali Düşenkalkar şu şekilde konuştu.
Ne kadar güzel değil mi? Kısa zordur.
Onun için e, burada olmaktan, misafir olmaktan çok onur duyuyorum. Kısa filmlerle benim de maceralarım var. Bir, çok kısa filmim var, oynadığım. Bir tane yapımcılığını yaptığım var. O yüzden hayır diyemezdim bu davete. Ve e, burada olmaktan çok mutluyum gerçekten.
Ünlü oyuncu Fikret Kuşkan şu şekilde konuştu.
Veya peliküle düşmüş filme ben sinema veya sinema sanatı demem. Ama onlar da olmalı ki o ticari e, gelirler gerçekten sinema sanatıyla uğraşan hem gençlerin hem de hepimizin önünü açsın ve derdi, sıkıntısı olan yönetmenlerimizin, yazarlarımızın işleri de çekilebilsin. Ee, evet, e, nihayetinde sinemayı şimdi çok ciddi böyle parçaladılar. Yani efendim e, şey filmi, gişe filmi, efendim e, sanat filmi, efendim e, festival filmi, efendim e, böyle dört beş seçeneğe ay, ay, a, a, komedi filmi, o filmi, bu filmi. Ya öyle bir şey yok. Kısa metrajlı film dediğimiz zaman bu kısa metrajlı filmler bir önceki aşamada bir gün gelecek. Bu adamların hepsi, bu gencecik kızlarımız, erkeklerimiz bir gün gelip çok büyük yönetmenler ve dünya çapında yönetmenler olabilir. Tabii yüzde on yetenek, yüzde doksan çalışma.
Ünlü oyuncu Kerem Kupacı şu şekilde konuştu.
Valla böyle güzel bir organizasyonda olduğum için gerçekten çok mutluyum. Ee, uzun yıllar önce gelmiştim Antep'e. Ee, tekrar gelmiş olmak çok heyecan verici. E, bu gecede de e, katılımcı olmak e, ayrıca gurur veriyor.
Ünlü oyuncu Tamer Levent şu şekilde konuştu.
Burası geçmişten bugüne zaten bizim için müthiş bir kültür odağı. Burada yapılıyor olması geleceğe de önemli bir bence mesaj veriyor. Bu anlamda çok mutluyum. Çok tebrik ediyorum Rotary ailesini. Bir de Rotary bünyesinde bu defa kısa film yarışması içerisinde bir de Sanata Evet ödülü verme kararı aldılar. Geçen yılda yapılmıştı gerçi bu. Bu yıl bu ödülü sevgili hocam Profesör Doktor İsmail Hakkı'ya veriyoruz.
Ünlü oyuncu Yurdaer Okur şu şekilde konuştu.
Gaziantep'te olmaktan dolayı çok e, mutluyum. Bu organizasyonu yapan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Antep e, kültürümüzün çok önemli bir e, merkezinde. E, ne kadar çok tanıtılırsa kısa film festivalleri, tiyatro festivalleri, yemek festivalleri, gastronomi festivalleri e, o kadar dünya çapında bir kent olacağını düşünüyorum. E, dünyadan birçok insanı e, Antep'e davet ediyoruz, gelsinler.